Merhaba arkadaşlar, ben Burak Uzun. Bu bir duyuru videosudur. Artık ben de Venduro'dayım. Venduro'da yeni bir alan oluşturuldu. Bisikletle alakalı bundan sonra içerikler üretilecek ve bu içerikleri ben yapıyor olacağım. Ee, tabii sadece bisikletle alakalı bölümlerde beni izlemeyeceksiniz. Bunun motosporları olsun, diğer offroad sporlarında da, diğer ürün tanıtımlarında aklınıza gelebilecek birçok videoda da ben dahil olacağım. Bunun için ayrı bir heyecanlıyım. Kendimi kısaca tanıtmak için şöyle bir video hazırladım. Dilerseniz o videoyu izleyelim. iki bin on üçten bu yana bu sporu zevkle yapıyorum ve benim hayat biçimim oldu. Yaptığım sporun içerisinde bir motor olmamasına rağmen offroad'da çok örtüşen bir spor. Bu yüzden zaten bir araya gelip kanlarımız uyuşabiliyor. Bu kanal yeni yeni aktifleşen bir kanal olduğu için takibi almanızı öneririm. Ee, birçok konuda içerikler üretilecek. Bisikletten motoruna, ürün tanıtımları, yani offroad'a gönül, gönül vermiş birçok insana hitap eden bir kanal. O yüzden şimdiden abone olmanızı öneriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda umarım dışarılarda görüşmek üzere. Bay bay.